Bir gün evlatlarınla ilgili evlatlarına birinin e, aynı cümleyi kurması sana ağır gelir mi?
Gelir.
Gelir değil mi?
Ben annemin kaderini yaşamasın. Ben çocuklarım da inşallah yaşatmasın. Çocuklarıma da diyecekler. Ben bana nasıl diyorlar? Annen gibisin diye. Bunu çocuklarıma da kullanacaklar. İleride evlense de babaannesi kafası kızacak. Annen gibi mi yapacak? Yine bunu çocuklarıma diyecekler.
Ama sen dedirttirme. Sen tam tersi onlar için savaş.
Onlar için savaşacağım ben.
Şimdi İzmir'e gidiyoruz. Aziz Suay canlı yayında olacak. Ee, Caner yanımızda. Caner hoş geldin. Aziz'le buluştunuz, bir araya geldiniz. Canlı yayına katılmaya e, karar verdi Aziz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
İddiaları cevaplamak için. Teşekkür ederim Aziz. Söz hakkını, cevap hakkını kullandığın için. Nasılsın?
İyiyim Esra Hanım, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Şimdi siz Hakan, e, Hakan'ın aslında akrabasısınız. Ve en yakın arkadaşısınız. En samimi olduğu insansınız.
Evet.
Onunla özel bir bağınız var değil mi?
Evet.
Evet abi.
Ee, bu vesileyle de Zeynep de sizin e, en yakınınız oluyor.
Evet Esra Hanım.
Yengesi.
Fakat on dokuz Mart gecesi Zeynep
Aynen.
sizin isminizi veriyor. Benim kaçışımdan Aziz sorumludur diye. Ben bunu ilk okuduğumda şöyle aklıma gelmişti.
Ee,
Aziz benim dedikodumu yapan insan gibi ama tam tersi ben Aziz'le bir ilişki yaşadım. Aziz bunu inkar ediyor. Ortaya çıktığında Aziz inkar etmesin benim hayatımı mahvetti. Buyurun cevaplayın.
e, Esra Hanım, öncelikle e, sizden ve köy halkından özür diliyorum.
Hı hı.
E, yanlış anlaşıldığım için.
Hı hı.
E, yani ilişki konusuna gelince kendisi mesaj atıyordu, şantaj yapıyordu.
Hı hı.
Yani e, dediğim gibi şantaj yapıyordu, mesaj atıyordu. Yani kendisi <clears throat> e, beni tehdit ediyordu açıkçası. Tehdit ettiği için e, amcam olsun, şey olsun kendilerine şey yapamıyordum.
Şimdi tekrarlamak istiyorum.
E, hani kendisine söyleyemedim.
Zeynep Hanım tarafından tehdite maruz kalıyordunuz.
Hanginiz doğru söylüyor?
E, şantaja maruz
Tabii ki de o hemen söylüyor.
Evet Esra Hanım.
kalıyordunuz.
Kim kimi tehdit ediyordu acaba?
E, Zeynep Hanım'ın elinde sizinle ilgili hangi bilgiler var? Şimdi elinizde bir bilgi olması lazım ki bu bilgileri kullanıp şantajda bulunasın.
Yok. Yok, elimde öyle bilgi olsa.
Sizin, e, sizi hangi konuyla ilgili tehdit ediyordu?
Esra Hanım şimdi e, bizim köyde zaten e, kadınla konuşmamız bile yani hata oluyordu. Yani bunlar tehdit, yani bir kadınla konuşmamız e, normalde ülke olarak normal sayılıyor.
Konuşmayacaktın o zaman kardeşim. Bak ben de diyorum ki konuşmayacaktın. Evime girip çıkmayacaktın.
Ama köy olarak
Ya sen bir amcasına eşine bakan. Sen de o köy kınık.
saçmalama, ben senin evine gelip gitmiyorum.
Bak.
Lütfen e, Zeynep Hanım'ın elinde şimdi şantaj dediğin şey ya bir yazışma vardır ya Aziz Bey'in atıyorum uygunsuz fotoğrafları vardır ya onunla ilgili köyde bildiği bir şey vardır.
Yok, hiçbir şey yok.
Yok hayır, fotoğraf anlamında değil Esra Hanım, yanlış anladınız.
Neyle şantaj şantaja uğruyordu?
Dediğim gibi bizim köy halkı olarak e, kadınla konuşmamız bunlar bile yanlış anlaşılıyordu. Siz, siz de yanlış anladınız.
Aziz, ben sana sorayım mı abicim?
Hı hı.
Ee, Zeynep seni neden tehdit ediyordu? Hani ne diyordu da seni tehdit ediyordu? Yani niye tehdit ediyordu?
İşte konuştuklarımızı söylerim.
Ne konuşuyordunuz da seni tehdit ediyordu?
Yani bu konuşmaları.
Demek ki sen bir şey konuşmuşsun bu
Efendim
Ne konuşuyor
içeride.
Ne konuşuyordunuz da seni tehdit
kardeşim söyle ya.
Ne konuşmuş?
ediyordu?
hani, ya normal konuşmamız abi diyorum, normal.
Ya kendini ifade edemiyorsun daha ya.
Normal konuşmayı ben niye tehdit edeyim ki?
Ya ne normali ya? Evlendiğin ilk günden beri ilgin var. Ne demek bu? Ne demek lan bu?
Ne diyor?
Evlendiğin ilk günden beri sana karşı ilgin var. Ne demek bu?
Ya demedin mi? Amcamla değil de keşke benimle olsa. Hep keşkeler diyordun işte.
Ona mı geldin lan benim evime? Akrabasın bir de utanmaz.
Aziz Bey, e, Zeynep Hanım sizinle telefon görüşmelerinin ses kaydını alıp Aziz benimle görüştüğünü inkar edersem seni tüm köye ifşa ederim diye tehdit etti mi?
Efendim Esra Hanım.
Yok, öyle bir şey demedim. Öyle bir tehditim olsa direkt ona demedim.
Etti Esra Hanım, etti. Zaten o yüzden ettiğini yaptı zaten Esra Hanım.
Öyle bir şey olsa, bak öyle bir şey olsa ben sana demem.
Şimdi
Direkt ben yayınlarım yani.
telefon konuşma içeriğinde işte politikayı, seçimleri, günlük hayatı konuşuyorsanız iki arkadaş olarak problem yok.
Evet.
Ama o konuşma içeriklerinde karşılıklı aşırı samimiyet içeren konuşmalar varsa bu sizi rahatsız eder.
Bak.
Konuşmalarınız samimi miydi?
Samimi diyemez.
Hayır.
Ya doğruları söyle ya.
Esra Hanım, ben ya şimdi çok heyecanlandı. Ben yayından yayından önce konuştum.
Evet.
Ee, istiyorsanız kısa bir söylemek istiyorum. Çünkü şey demişti bana, abi
Kendini kendi savunsun.
Caner, şu, Caner sen anlatma.
konuşamadığım yerde söyler misin diye.
Şunu yapalım.
Ee, tehdidi
Maya.
Sen sor.
tehdit Tamam.
Sen sor, o cevaplasın, onu da anlat. Heh, daha iyi olur.
Tamam. Aziz, hani sen yayından önce konuşmuştuk ya.
Evet.
Dedin ya e, Zeynep kendisiyle birlikte olmam için bana baskı kuruyordu.
Evet, şantaj yapıyordu, tehdit ediyordu.
Ne gibi tehdit ediyorum ama tehdit nerede?
Yani kendisi köye rezil edeceğini söyledi.
Şantaj nerede? Ya ne zaman öyle bir şey dedim ben? Öyle bir tehdit şantaj getirsin varsa.
Birlikte olmak için mi tehdit ediyordu?
Evet, birlik.
İlişki yaşayalım, sevgili olalım diye mi?
Evet Esra Hanım kendisi zaten tehdit ettiği için bak e, yani köye dedi seni çıkartmayacağım, insan yüzüne bakamayacaksın falan diyordu.
Sen peki korktuğun için ilişki yaşadın mı?
Yani dediğimde yaptı. Benim ismimi kullanarak gitti.
Ben sana dedim, ben köyden çıktım
İli, kork...
Hayır Esra Hanım, ilişki olmadı.
mı, yandım mı seni de yakarım. Bana ne kardeşim senden?
Haya... Caner şunu söylesene, eğer bir ilişki yaşamadıysa.
Bak işte Esra Hanım böyle dediği için zaten korktum.
Demek ki yaşadın bir şeyler ki ondan korkuyorsun. Yaşamasa korkmazsın.
Caner sor hayatım.
Yaşamadım dersin.
Hayır ya yaşam.
Yaşadın demek ki.
Tamam. E, a- iftira atar diye mi korktun Aziz?
Kendinle ikilikte oynama.
Neden korktun?
Aynen iftira atar diye abi.
Ya normal konuş normal mi konuşuyordunuz başlarda?
İftira atıyorum da abla. Arama kayıtları, mesajlar, eşimde ya bunlar.
Aynen.
Ben iftira atıyorum da onlar ne arıyor? Tek taraflı mı yazdım? O zaman onun telefonu da aldım, kendime mi attım?
Sen şimdi telefon dökümlerinde Hakan da çıkartmış. Atıyorum günde yirmi kere konuşmuşluğunuz var.
Dakika başı arıyorsun.
Zeynep her seni aradığında ya da sen onu aradığında sen niye
Allah'ım.
Dakika başı aramıyordum, yalan söyleme.
telefonla konuşuyordun?
Arama kayıtları var eşimde.
Ne zaman ben seni aradım be?
Ya mesaj atıyorsun önden ya. Müsait misin arayayım mı? Müsait miyim arayayım mı?
Yalan söyleme.
Ya amcan de bak en başta amcan anlamış işte.
Neden? Bak ne dedin sen?
Devamlı telefonda ne yapıyorsun Aziz, dakika başı telefon telefon diye. Ya toplum seni anlamış ya devamlı elinde telefon olduğunu.
Caner, Aziz'in kendini anlatmasına bir izin verir misin
Allah'ım ya.
Sen niye o
lütfen?
Anlatamaz o kendini.
zaman?
Anlatamaz.
İlişki yaşadı mı?
He- heyecanlandın değil mi?
Demek ki bir şeylerden korkuyor.
Görüştü mü?
Heyecanlandım abi ya.
Evet, heyecanlanınca.
Yok heyecanlanmadı. Bir şeylerden korkuyor.
Aynen biraz.
Abi
Dur.
Açıklanacakları vardı ondan.
Bak bir biraz da şeyi var.
neyden korkacağım ya? Neyden korkacağım ya?
Oğlum korkmuşsun işte.
Korkmadın da ondan mı köyden kalktın?
Korkmuyorum.
Korkmadın ondan köyden kalktın bir gecede. Toplum ondan çıkamıyorsun değil mi?
Caner, şunu algılayamıyorum.
Bir gece
Şimdi e, bu şantaj, tehdit dediğiniz şey sadece erkeklerden kadına yönelen değil,
abi anlat gözünü seveyim.
Dur tamam.
kadından da erkeğe yönelen olabilir. Yani e, nasıl tehdit edildi, şantaja uğradı, korkudan mı Zeynep'le konuşmak zorunda kaldı? Bunları algılayamıyorum. Zeynep'le konuştu mu? Zeynep'in bu teklifi karşısında tam tersi kendini köyde bir yere kapattı mı?
Ya
İletişimi kesti mi?
Yok.
Bize bunu anlatın. Aziz kendini anlatsın.
Korkacak birim o ya.
Aziz, ilk konuşmaya, Zeynep'le ilk konuşmaya nasıl başladın? Oradan bir başlayalım. Sonra seni neden tehdit etti oralara gelelim. İlk Zeynep'le konuşmaya ne zaman başladın?
Ya beş ay önceydi tabii.
Ben anlatayım mı?
Normal konuşuyorduk.
İlk o mu aradı seni, sen mi aradın? İlk olarak kim aradı?
İlk o yazdı.
Ne yazdı? İlk yazdığında sana ne yazdı?
Ya eşiyle ilgili yazıyordu tabii.
Evdeki sorunları mı yazıyordu?
Aynen ailevi konularını anlatıyordu.
Hı hı.
Ee, yani böyle ilerledi. Bunlar da sonra <clears throat> kendisi tehdit ediyordu ya, bana yaklaşıyordu. Şantaj yapıyordu işte.
Yani sana yaklaşıp yani nasıl tehdit ediyordu onu da açıklar.
Doğru. Tehdit ediyordum doğru. Tehditlerimi çıkarsın abla ortaya.
Hı hı.
Peki bir kadına bir şey daha soracağım. Peki bir kadına ben bu köyden gidince onları rezil et, insan yüzüne çıkamasın diye yazınca bunlar tehdit şantaj olmuyor mu?
He, sor. He. Ben bunu bak kime söyledim biliyor musun? Ceylan ablaya söyledim. Sen bana ne dedin hatırlıyor musun? Ceylan ablayla dedi amcamın dedin.
Neden peki? Demek ki bu kumpas olmuyor mu?
Dinle beni bak. Bak beni dinle. Ceylan ablayla dedin. Cüneyt abi am, amca bak bir dinle, amcamla dedin Ceylan ablamın ilişkisi var.
Kumpas oluyor demek ki, şantaj yapıyorsun.
Bunları sen söyledin bana. Onlar da bizi biliyor dedin. Ben de Ceylan ablayla konuştum.
Ne zaman söyledim? Saçmalama.
Ya söylemedin doğru. E,
Diğer onlar inşallah yayında çıkmamıştır. Onlar bizi ilgilendirmiyor.
Biz sürdürelim dedim mi ben? Sen yalan söylüyorsun. Her şeyin yalan senin.
Yalan söylemiyorum ben.
Senin her şeyin yalan.
Yalan söylemiyorum. Yo işte yalan değil.
Senin her şeyin yalan.
Ben senden cesaretliyim.
Yalan söylüyorsun.
Ben bir kadın olarak senden cesaretliyim.
Aziz Bey, e, yayına bağlanan e, yakınlarınız, köyden insanlar,
Cesaretli olunca yalnız yaptığın cesaretlik senin farklı bir şey.
e, yayına bağlanan herkes
Ben sen gibi inkar gelmiyorum her şeye.
Sen ee, ces...
köyün en zayıf halkasının siz olduğunu, ondan sonra bir saniye,
Tamam ben çıkıyorum yayından Esra Hanım. Ben kendimi ifade ettim.
Güle güle çık.
dur bir dakika Zeynep ne olur,
Umurumda değil.
Ee,
bir dakika. Köyün, e, köydekiler şunu söylüyorlar, diyorlar ki Aziz köyün en zayıf halkasıdır. Yani hani bir kadın köyde biriyle ilişki yaşamak istese Aziz de yaşamaz. Şimdi bu çok garip bir cümle.
Tutsana.
Fakat gerçekten gülünecek de bir cümle yani hani bir saniye.
Abla ben seçecek o zaman neyi seçip? Çalışmıyor, hiçbir işi yok, bir şey yok.
Zeynep özellikle Aziz'i seçti.
Ben niye onu seçeyim ki?
Fakat sizin yazışmalarınızda telefonda konuşmuştuk ama tekrar sormak istiyorum. Zeynep size gel kaçalım Aziz dediğinde siz ona kalbimdesin diye bir cevap veriyorsunuz.
Bir şeyler yaşadıktan sonra dedim, evet. Devamlı diyordu abla. Seni seviyorum, kalbimdesin.
Ha.
E, eşim de öne geçemez bunun dedi.
Ha.
Kalp defasında dedi.
hayır kalbimdesiniz anlamına Esra Hanım.
Sessiz olun.
Ee, Esra Hanım.
Ne demek? Gel kaçalım Aziz diyorum sana.
Kalbimdesiniz ben ailesi ve kendi ailesi çoluğu çocuğu olarak kalbimdesiniz. Ben öyle bir şey yapamam anlamında söyledim.
Senin kalbin o kadar geniş.
Yanlış anlaşıldım.
Ee, Aziz Bey.
Yalnız ben sana sürekli diyordum.
Aziz Bey.
Eşim var, çoluğum var, çocuğum var.
He.
Zeynep böyle yapma.
Aziz.
Ben seni yatıştırdım.
Ne zaman dedim, ben niye hatırlamıyorum? Ben neden bilmiyorum?
Her zaman da dedim.
Ya
Şimdi
Sen hatırlamıyorsun.
hatırlatayım mı? Bir şey hatırlatacağım abla.
Çünkü insan kendini kurtarmak için kendi dediklerini hatırlar.
hatırlatma. Şunu anlamak istiyorum. Bir kadınla o yazışmalarda, bakın Aziz Bey şunu anlamak istiyorum.
İyi olmadım. İyi oldum.
O yazışmalarda siz tehdit edildiğiniz için mecburen mi Zeynep Hanım'la yazışıyordunuz?
Evet Esra.
Yok hiç alakası yok.
Anlamadım, bir daha sorur musunuz?
Tehdit edildiğin için mi yazışıyordun?
Aynen Esra Hanım. Tehdit edildiğim için yazıyordum. Şantaj yapıyordu.
Hı. Peki.
Amcama da söyleyemedim.
Aziz Bey bekleyin.
Yanlış anlaşılırım. Zaten kendisi de geçen demişti.
Caner beklesin Aziz. Şimdi canlandırma yapıyorum Aziz. Tamam mı? Ben Zeynep'im. Sana mesaj atıyorum. Ben artık bıktım, bunaldım Aziz. Lütfen gel buradan kaçalım. Sen bana cevap veriyorsun. Kalbimdesin.
Seni hala seviyorum demek abla, ne demek? Gel kaçalım be.
Bu ilk mesaj değil ki abla.
Sen benim gönlümdesin demek ya.
Sana diyorum ki Aziz, ne olur gel kaçalım bak bizim yaşadıklarımız var. Beni bırakma diyorum. Sen diyorsun ki maddi güvencem yok. Şu ikisini açıkla. Kalbimdesin, ailece kalbimdesiniz değil.
İmkanı yok.
Kalbimdesin duygusal bir ifade.
Geniş kalpli adam.
Ke
Cevaplasın Aziz Bey.
Kalbimdesiniz ben e, ailesi ve çoluğunu çocuğunu sevdiğim için dedim. Yani kalbimdesiniz.
Batıyorsun Aziz.
O anlamda dedim. Kendisine de daha önce anlattım, söyledim.
Siniz değil, kalbimdesin.
Batıyorsun.
Sin.
Esra abla
E,
Sen konuştukça batıyorsun.
yalan söylüyor ya.
Konuşma bence Aziz. Batıyorsun konuştukça.
Bakacağım şimdi.
Kendini de ifade edemiyor zaten.
Konuşma.
Çok güzel ifade ediyor.
Konuşma sen ya. Batıyorsun.
Siniz değil. Mesela ailece kalbimdesiniz değil. Kalbimdesin. Ona ait, konuştuğun kişiye ait tekil bir ifade.
Geniş kalpli. Ka Geniş kalpli.
yani tek kişilik bir şey değil Esra Hanım. Kendisi tek kişilik anlıyorsa onun suçu. Benim tek kişilik bir şey yok.
Kalbimdesin. Siniz değil bak. O mesajı ben kırmadım.
Seninle kaçamam.
Kalbimdesin.
Ekonomik durumum yok. Ekonomik durumunuz olsaydı kaçar mıydınız?
Ya sen buraya, buraya siz bu programa boşanmak için mi çıktınız?
Yo, seni rezil etmek için çıktım.
Yoksa beni böyle şey yapmak için mi çıktınız?
Seni rezil etmek için çıktım.
Hem boşanmak için hem seni rezil etmek için, anladın
E, sen,
Bak
mı?
senin
Anladın mı şimdi?
yuvamı senin yüzünden bozdum.
amacın bu zaten. Amacın da buydu kadın.
Oh iyi oldu o zaman.
İstediklerini yapmadığım için amacın da bu.
Yo, hiç alakası yok.
Sizden ne istedi?
Seni, e,
Ben senden ne isteyebilirim ya?
senin amacın bu.
En bak en hassas noktasın ya.
Sen bana kaçalım hayat kuralım diye bana demedin mi?
Ben seni neden seçeyim oğlum ya?
Caner ne istedi Zeynep?
Ben neden seni seçeyim? Benim eşim yirmi milyar maaş alıyor. Güzel işi var. Ben seni neden seçeyim?
Peki, peki, peki bir şey daha
Senin işin yok, hiçbir şey yok. Neden seçeyim ben seni?
yirmi milyar aldığımdan mı bıraktın beni ya?
diyeceğim.
Bırak sen de ya.
Peki,
yirmi, yirmi bin lira maaş alıyor.
peki o zaman neden e, beni, peki bir akşam beni şeye bırak demedin mi sen? Annem beni Cenk yerine kadar götür. E, arabayla Cenk yerine kadar beni götür. Annem beni evden götürecek, alacak demedin mi bana?
Dedim evet, aradım dedim. Aziz dedim bu konuları öğrenecek dedim.
Telefonda.
Ben de dedim.
Neden?
Dedim ben demedim demiyorum. Bak ben sana kaçacağım demedim.
Ee,
Anneme dedim gidemiyorum dedim. Ya sen e,
tamam beni neden kullanmak istedin o zaman? Bak ben sana götüremem, yapamam, çoluğun çocuğun var dedim mi demedim mi?
Sizin neyinizi kullanacak beyefendi? Caner şu soruyu sor. Senin neyini kullanacak? Bedenini mi kullanacak?
hiçbir şeyini kullanamam.
Duygularını mı kullanacak?
Ne yapayım ben onu?
Neyi kullanacak?
Niye ben onu kullanayım ki? O beni kullandı. O benim yuvam şey yaptı.
Seni niye, Aziz seni niye kullanmış olabilir?
Esra abla ikisi de hatalı.
Hiçbir şeyi niye kullanayım ben onu ya?
Yani beni kullanma amacın mesela götür demesi. Yani beni annesine götür, annesine gitmesine kadar yardımcı olmamı istedi
Ee?
Aziz Bey, Aziz Bey eşinize kaç kez kalbimdesin dediniz?
benden. Yani başka birisi de olabilir. Belli olmaz bu kadının.
Hiç demedi ki abla.
Eşinize kaç kez kalbimdesin dediniz?
Hiç demedi.
Hiç. Eşine değer vermiyor ki.
Eşime ben sürekli seni seviyorum eşim diyorum yani. Bunda bir sıkıntı yok Esra Hanım.
Doğru, seni seviyorsun da.
Kalbim,
Neden o zaman benimle bir şeyler yaşıyorsun oğlum ya?
Tek kişilik anlamış.
kalbimdesin diyor musunuz? Çünkü siz bizim anladığımız kalbimdesin, sizde kalbimdesin farklı. Bende farklı. Siz kalbimdesin deyince çoluğu çocuğu katıyorsunuz.
Akraba ilişkileri.
Ha. Ben şimdi size soruyorum. Siz çocuklarınıza, eşinize, eşiniz bak çok ayıp ediyorsunuz eşinizin ailesine.
Aynen Esra.
Eşinize kalbimdesin diyor musunuz?
Ba-
Demiyor.
Diyorum.
bana hep...
Diyorum evet.
O zaman...
Mesajlı kalbimdesin e, yazılı var mı?
Esra Hanım siz akıllı kadınsınız. Şimdi ben kendimi yakacak olsam o mesajı niçin atayım? Yani ben bunlarda bu mesajda örnek vereyim.
Ya...
O zaman
Zeynep'e karşı bir duygum olmuş olsa neden atayım bu mesajı?
O zaman çok özür dilerim. Bak, bana bir cevap. Aziz, evet akıllı kadınım. Çok şükür aklıma da güveniyorum.
Evet Esra Hanım.
Aklıma da güveniyorum. Ama şundan da gayet eminim. Ee, hiç kimse size zorla ve tehditle bir şey yaptıramaz. Sizinle uzun bir süre yazışamaz.
Esra Hanım bakın şimdi.
Telefonda görüşemez. Siz bu durumdan, Zeynep Hanım'ın bu davranışlarından rahatsız olsaydınız
Ben
Gelir
ya da
Engellerdi bana.
bana söylerdi.
bu konuda bir korkunuz olsaydı
Tık tık engellerdi.
Bana söylemesi lazım.
kendi ailenize,
engelledim. İlk ben engelledim zaten.
Ne zaman engelledin?
aile üyelerinize
İlk ben engelledim. Beş aydan beri evinize.
Ne zaman?
haber verirdiniz.
Beş aydan beri eliniz, evinize gelip gitmedim. Ben engelledim.
Ters tepki yaptım ya, tartıştık ya, ondan gelmedin.
Kendim engelledim diyorsun, yalan söylüyorsun.
Ne zaman ilişkiniz bitti?
Eşi doğum yapınca.
Efendim?
Eşi doğum yapmadan bir iki gün önce tartıştık.
Eşim yalan söyleme, ne zaman tartış?
Ya hatırlıyor musun?
Ben sen de zaten normal.
Eşin hastaneye gidecekti. Ben evdeydim. Amcan aradın. Amca bizi hastaneye götür. Ama Zeynep de gelsin dedin. Eşim de anlamadı. Tamam hadi geleyim dedi. Hatırlıyor musun o günü?
Yalan söyleme.
O günü hatırlıyor musun Aziz?
Yalan.
otuz bir Ekim'e.
Hatırlamıyorum ya. Vallahi hatırlamıyorum.
Hatırlama.
Ben senin gibiyim, hatırlamıyorum yani.
Format at beynine. Format at beynine.
Hatırlamıyorum.
Hatırlama, format at beynine.
Atamıyorum ya.
Atama ya.
Ama ikinize de şu soruyu soruyorum.
Hatırlamıyorum.
Beş ay önce bitmiş ilişki sonrasında beş ay sonra ikinizin ilişkisini neden gündeme taşıdığınızı anlamıyorum.
Neden abla? Ee, bunun amcasının da ilişki muhabbeti geçti.
Ben değil, Esra Hanım kendisi. Kendisi sürekli şey yapıyordu. Kavga olur, tehdit ediyordu, şey yapıyordu.
Ben...
Yani kadının, e, Zeynep'in amacı köy olarak biri, bizi birbirimize düşürme amacındaydı.
He? Öyle bir amacım
Yani bundan
Bomba gibi.
neden olsun ya?
çıkardı. Neden o zaman bitmiş bir şey?
Aziz Bey,
Neden o zaman adımı kullandın?
Ben de diyorum ki sen amcana neden dedin?
Aziz Bey yaptıklarınızdan köyü suçlamayın. Yerin ne alakası var?
Bunu yapacak olsa üç gün sonra yapardı.
Diyorsunuz ki bir erkek benim köyümde bir kadınla konuşamaz. Vallahi konuşur. Köyde tarlada kadın erkek yan yana çalışıyorlar. Ama köyde
Öyle bir şey yok abla.
Niyet bozuksa.
olmayacak şey nedir biliyor musunuz Az- Aziz Bey?
Ama bakın ben sizin tam e, yanlış anladım.
Köyde olmayacak şey akrabasına gizli gizli kalbimdesin yazmaz köyde. Hiç Türkiye'nin hiçbirinde yazmaz. Yani kendi yaptıklarınızı şey yapmıyorsunuz, e, köyü suçluyorsunuz.
Utanmaz ya.
Köyün ne günahı var şimdi?
Ay bir de ilişki bunu tehdit edecek olsa üç gün sonra ilişkiyi bitirdiğinde tehdit ederdi.
Pek e, Avukat Hanım yanlış anladınız.
Buyurun.
Sen kendini anlat önce bir.
Ha, söyle.
Anlatamıyorsun.
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Doğruları söyleyemiyorsun.
Söyle Aziz, söyle.
Korkaksın.
Hı hı.
Ben konuşmuyorum da bir şey konuşmuyorum.
Esra Hanım
Söyle, Hülya Hanım da duyuyor, ben de duyuyorum, herkes duyuyor.
e, kendisi Şey diyecektim. Ee, yani köy olarak dediğim için mesela e, amcam kendisi de
Hı.
e, mesela Zeynep'in kime gittiğini söylesin Esra Hanım o zaman. Önce onu söylesin yani.
Sana ne bundan?
Benim adımı katarak gidiyor ama kendisi
Sana ne bundan? Sana ne? Sen kimsin? En son hesap verecek kişisin.
bana ne?
Sen kimsin ya?
O zaman benim ismimi neden kullandın?
Peki Aziz Bey,
Niye sen ismi?
Benim adımı neden kullandın o zaman?
Senden dolayı gittim ya. Sen neden amcana anlattın böyle böyle amca de.
Ne alakası?
Aziz Bey,
Ceylan abla beni neden aradı? Neden aradı?
dedikodular çıkıyor.
Bak koyu da at.
Mart'ın ilk haftasında bu konuda Zeynep
Köyle ilgili çok konuşmayayım. Çok konuşurum Aziz de konuşmuyorum.
Kime gittiğini açıklar mısın?
sizden yardım istedi mi?
Neden gittin?
Sana ne?
Kime gittin? Pazar günü taksi çağırdım diyorsun.
Polise gittim bak.
Yalan söylüyorsun.
Kanıt var, polise gittim, kadı sığmaya gittim ve sana ne?
Pazar günü taksiler çalışmıyor saat beşte.
Sana ne? Sen kimsin oğlum? Sana ne?
Sizin o zaman sizin kendi eşinizle aranızda olan probleme beni neden sokuyorsun?
Girmeyecektin o zaman aramıza.
E sen de en başta sana derdini anlattığında
Girmeyecektin.
Sen de sokmasaydın.
dinlemeyecektin.
Zaten girmedim, saçmalamayın.
İyi ki dinleme...
Sen de sokmasaydın ya. Sen de kendini haklı çıkarma. O da haksız, sen de.
Ya yapmayın Allah aşkına. Sadece şunu sormak istiyorum.
İkiniz de haksız ya.
Aziz, Aziz, dedikodular ortaya
Ya ne konuşuyorsun ya?
Tek
Yok girmeyeceğim.
çıkınca.
taraflı girilmiyor ama.
Ya bırak ya.
Yeğenini haklı çıkarma burada.
Bir dakika, bir dakika.
Ta ikiniz de suçlu. O da suçlu.
Aziz,
Yeğenini gördün, haklı çıkarıyorsun yeğenini.
Zeynep kaçmadan önce, Caner bu soruyu sor.
Hayır, o da suçlu, sen de.
Sus, sus.
Zeynep kaçmadan önce
Seni
Sana ne? Sus be, sen
dedikodular
dinlemiyorum, sus.
kimsin?
Esra Hanım'ı duymak istiyorum.
ortaya çıktığında.
Bizi birbirimize düşürmekti.
Düşün efendim, düşün.
Helal olsun yaptın.
Sen de
Yediğiniz
Dedikodular ortaya çıkınca
düşmeseydin ya.
hurmalar hepinizi tırmalasın.
Zeynep senden yardım istedi mi?
Dedikodular çıkınca.
Dedikodular ortaya çıkınca Zeynep senden yardım istedi mi?
Dedim aradım. Aradım dedim. Dedikodular çıkacak Aziz dedim.
E, başka birine götürmeme yardım istedi benden. Ben de bunu yapamam dedim.
Başka birine değil.
Çoluğum çocuğum var, amcam var dedim. Kendisini yatıştırdım. Kendisini yatıştırdım. Yapmadığım için, dediğini yapmadığım için
Korkma. Anladım.
bu sefer de benim adımı kullandığı birbirimiz.
Bana ne dedi biliyor musun abla? Bunu söyleyeyim de. Ben aradım bunu. Köy dedim duyulacak Aziz dedim. Bu da dedi ki sen korkma dedi. Köye dedi yemin işi geldi mi dedi. Ben seni alacağım buradan gideceğim dedi. Bunun bana sözünü verdi.
Dedin mi Aziz?
Ve ben bundan sonra bir iki ay sakinledim.
Hmm. Yani aslında bütün düğüm de burada çözülüyor. Yani dedikodularla beraber ikisi yaşamış bitmişler. Ama yazık, hep birbirinizi harcıyorsunuz. Yani bari yaşadıklarınızı söylediklerinizin arkasına durun. Biri sana arıyor, kocanla derdini anlatıyor. Dinler misin be? Kendi karının derdini dinle.
E, Esra
Ne
Kendi karısını
abla.
Hakan'la Zeynep'in derdini dinliyorsun?
bir dinlesin önce. Sen kim?
Neyse, iyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Pazartesi Allah nasip ederse tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.